Maide suresi 101. ayette ey iman edenler, açıklandığı zaman hoşunuza gitmeyecek olan şeylerden sormayın. Eğer onları Kur'an indirilirken sorarsanız size açıklanır. Halbuki Allah onlardan geçmiştir. Allah çok bağışlayan ve çok yumuşak davranandır deniyor. Açıklandığında hoşumuza gidip gitmeyecek şeyleri nasıl bilebiliriz? Bu ayet ne demek istiyor?
Yani şimdi bir yerde bir şey konuştuğunuz zaman bazı insanlar, ya siz hayatınızda sorduğunuz sorulardan dolayı başınızın belaya girdiği oldu mu olmadı mı? Bu hep yaşanan şeydir. Hep yaşanan şeydir. Şunda şu olsa olmaz mı, bu olsa olmaz mı? Bu. Şimdi şeye bakın. Bakara suresinde bir Bakara olayı var. Musa aleyhisselam diyor ki Allah sizin bir bakara kesmenizi, yani bir sığır kesmenizi emrediyor. Herhangi bir sığırı kesselerdi bitecekti. Sordukça detay verir. Detay. Öyle bir sığır oluyor ki artık ara bulabilirsen. Yani şeyde öyle her şeyi fazla sormak, hayatta, günlük hayatta da öyle. Yani fazla karıştırmak bazen çok faydalı olabilir ama her zaman öyle olmaz.